Sayın seyircilerimiz, bugün yirmi üç Şubat iki bin yirmi beş tarihinde Işıldak Düğün Salonu'nda yapmış olduğumuz eğitime katkı ve kültür gecesinin değerlendirmesini yapacağız.
İnşallah.
Başkanım, bir etkinliği daha geride bıraktık, gerçekleştirdik. Bu konuda görüşlerinizi, düşüncelerinizi öğrenmek istiyoruz. Buyurun Hasan Bey.
Eyvallah. İsmail abi, öncelikle ben sana da teşekkür ediyorum.
Sağ ol, ben de teşekkür ederim.
Ee, vakfımızın bütün etkinliklerinde oluyorsun. Çekimleri yapıyorsun. Bunları hem vakfın YouTube kanalında hem de kendi kanalında da yayınlıyorsun. Sesimizin daha fazla insanlara ulaşmasına yardımcı oluyorsun. O yüzden ben sana da teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Görevimiz Hasan Bey.
Eyvallah. Şimdi e, her sene olduğu gibi bu sene de e, bir etkinlik düzenledik. E, etkinliği başarıyla gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Gerçekten hem e, hava şartları çok müsait değildi. Bir ara e, arkadaşlarım bazıları erteleyelim teklifinde bulundular. Ama son ana kadar biz bu geceyi yapacağız dedik. E, nihayetinde çok da böyle hava e, etkilemedi bizi diyelim. Nispeten İstanbul'un trafiği belki biraz daha rahat oldu. Ama işte uzaktan gelecek olanlar vardı. İşte onlar gelemediler. Ama yine de e, çok güzel bir ge- gece yaptığımızı düşünüyorum.
Evet, çok doğru.
Evet.
Ben de aynı kanıdayım. Güzel bir gece oldu.
Güzel bir gece oldu.
Hava muhalefeti dolayısıyla fazla etkilenmedi gece.
Yani şey olarak e, yöremizin insanları, hemşerilerimiz bu havanın karlı olmasına rağmen e, yüksek oranda katılım sağlayarak esasında bize ne kadar sahip çıktıklarını göstermiş oldular.
Evet, o da bir kanıtı oldu.
Yani orada herkes, e, her gelen, her gelen abilerimiz hepsi de e, kalabalığı çok e, şey buldular. Yani e, bu, bu havada bu kadar insanın buraya gelmesi demek ki dernek pazarında bir şeyler oluyor.
Evet.
Vakıfta bir şeyler oluyor. E, bize sahip çıktılar. E, güzel oldu. O bakımdan çok memnunum yani.
Evet. Hasan Bey, ikinci soruma geçiyorum. Bu klasik bir soru olacak. otuz beş yıldır vakfımız öğrencilerimize burs veriyor.
Evet.
Bu bursu almakta hem zorlanıyorsunuz gördüğümüz kadar, hem de öğrenmek istediğim bir konu var.
Aralarında iş sahibi olan, imkan sahibi olanlardan yeterince yardım alabiliyor musunuz?
Destek geliyor. Evet, esasında e, bundan işte bin dokuz yüz doksan yılında o günün şartlarına göre çok kısıtlı imkanlarla büyüklerimiz e, bir bu vakfı kurdular. Vakfın da birinci e, kuruluş amacı öğrencilere burs imkanı sağlamaktı. İşte o günden bugüne kadar öğrencilerimize e, burs imkanı sağlıyoruz. Bizden önceki yönetimlerde zaman zaman zorlanmalar oldu. Ama şöyle hesap ediyorum ben, e, geçen de bir çalışmasını yaptık. Bugüne kadar yaklaşık bin üç yüz elli öğrenciye e, buradan burs verildi.
Maşallah çok iyi ya. Bayağı bir otuz beş senede bir...
Evet, e, şu anda da e, güncel olarak iki yüz doksan beş öğrencimiz var. Şimdi bu bin üç yüz elli öğrencinin işte bir kısmı bin dokuz yüz doksan yılında almaya başlayanlar oldu.
Evet.
E, iş sahibi olanlar oldu, iş hayatına girenler oldu, işveren şeyinde olanlar oldu. E, onların geriye dönüşü çok e, istediğimiz düzeyde değil.
Değil, evet.
Değil. Yani böyle bugün yani yüzdeye vuracak olsak e, tahmin ediyorum yüzde onu geçmiyor. Yani biz esasında bundan önceki dönemlerde de bunun e, çalışmalarını yaptık.
Maalesef.
E, hepsine e, tek tek ulaşmaya çalıştık. Bazılarına ulaştık, bazılarına ulaşamadık. İşte iletişim bilgileri değişti falan. Ama söyleyeceğim şu, ha gerçekten e, e, buradan aldığı bursla bir yerlere gelip e, burayı sahiplenenler var. Ama yeterli düzeyde değil.
Evet Hasan Bey. Şimdi yeniden geceye dönersek, Şubat ayı kış şartları zordu, zorlu olduğu için bundan sonraki geceleri Şubat ayında düşünüyor musunuz yoksa başka bir planınız mı var?
Yani esasında işte bu sene e, biraz hava muhalefeti oldu. Bundan önceki Şubat aylarında bu kadar olmadı.
Evet.
Yani kış İstanbul'da her zaman kendini bu kadar göstermiyor. Ama e, neticede çok sık rastlamasak bile bundan sonra e, bu gece tarihini biraz daha e, şey yapmamız lazım. Yani bahara doğru kaydırmamız lazım.
Bahara doğru mu?
İşte Ramazan ayı da denk geliyor. Belki bundan sonra işte Nisan sonları gibi, Mayıs başı gibi bilemiyorum artık o zamanki yönetim kurulu ne şekilde karar alırsa gecenin tarihini bundan sonra değiştirmek lazım.
Evet, bizim biliyorsun bizim gecemiz okullar paydos olmadan önce yapılması gerekiyor.
Yapılması gerekiyor.
Çünkü biz biliyorsun yazın hasretle köye gidiyoruz.
Yani
E insanlar o zaman köye kaçacak. E katılım azalabilir.
ya şimdi, şimdi tabii bu geceyi şimdi düzenlemekteki maksadımız buradan bir gelir elde edebilmek.
Tabii.
Yani biz ödediğimiz burslarda bazen zorlanma olduğu için bu gecelere böyle bir can simidi gibi sarılıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla zaten şeyden sonra, Mayıs'tan sonra ödenecek bir, bir tane bursumuz kalıyor. Yani belki işte Mart sonu, Nisan ortaları gibi yapmak lazım geceyi.
İnşallah.
Evet.
İnşallah. İşte bu maddi katkı sağlayacak diye yapmış olduğunuz geceye dönelim. Maddi olarak beklentileriniz karşılandı mı? Veya ne durumda şu anda?
Şimdi şöyle söyleyeyim, biz geçen sene yaptığımız gece bu zamana kadar yaptığımız maddi olarak en çok verim aldığımız gecelerden biriydi.
Gecelerden biriydi.
Ama bu sene biz bu geceyi yaparken çok böyle biraz da insanlarımızın, işverenlerimizin ekonomik sıkıntıları olduğu için, ülkede ekonomik problemler olduğu için biraz daha böyle fazla insanların üzerine gitmedik. Çok maddi kazanç elde edelim diye değil, bize sahip çıkan, bak bize sahip çıkan hemşerilerimize biz de bir şeyler verelim istedik.
Buluşma.
Arada senede bir de olsa bir araya gelmelerini sağlayalım. İnsanlar hasbihal olsunlar, birbirleriyle hasret gidersinler. Biraz da amacımız oydu ama yine de e, bu sene de verim olarak güzel bir gece geçirdik. Yani maddi olarak da hedeflerimize yakın bir e, gece gerçekleştirmiş olduk.
Evet, çok güzel. Çok iyi. Bir de şunu sormak istiyorum. İşte gecenin sponsorları oldu.
Evet.
İşverenler tabii, işte hayırseverler sponsor oldular. Onları daha sonra bir teşekkür mahiyetinde bir dolaşacak mısınız, gezecek misiniz?
Yani biliyorsun şimdi İsmail'i takip ediyorsan sen de e, özellikle son bir buçuk iki aydır özellikle e, kendi yöremizin işverenlerini vakfımıza katkısı olsun ya da olmasın öyle bir ayrım yapmadan ziyaret ediyoruz.
Devamlı geziyorsunuz.
Ziyaret ederken de illa böyle bir beklenti içerisinde asla olmuyoruz. Biz yaptıklarımızı anlatıyoruz, vakfın durumunu anlatıyoruz, amaçlarımızı anlatıyoruz.
Evet.
E, ilçemize nasıl faydalı oluruz, onun istişarelerini yapıyoruz. Ha karşılığında e, bizim insanlarımız biliyorsunuz çok duyarlıdır. Bizi boşta çevirmiyorlar, gereken yardımı da yapıyorlar. Bu kapsamda Sorduğun soruya da cevap vermiş olayım. E, bu e, bize katkı sunan abilerimizi de tekrar ziyaret edeceğiz. İnşallah giderken sana da haber veririz.
İnşallah. Evet.
Beraber bu yola çıkarız.
İnşallah. İnşallah. Bir de ben şöyle diyorum yani bir bizim YouTube kanalımız biliyorsun Dernekpazarı Vakfı YouTube kanalı daha fazla e, vakfımızın yapmış olduğu faaliyetleri orada anlatmak, göstermek, insanlara seyrettirmek belki de vakıfa olan ilgileri de artacaktır bu konuda. Sizin düşünceniz ne bu konuda yani? Ben öyle düşünüyorum.
Yani şimdi maddi olarak tabii oradan e, gelen katkı bizim e, çok şey değil ama yani sesimizi duyurma açısından e, çok yok çok kıymetli bir çalışma.
Yok, maddi olarak demiyorum. Şey yani, ha işte maddi olarak bir şey, çok az da. Evet.
Yani gerçekten İsmail abi ben seni e, tebrik ediyorum tekrardan. E, bizim sesimizi duyurmamız lazım.
Aynen öyle.
Şey olarak, e, nüfus olarak çok fazla bir nüfusumuz yok. Yani sayımız belli diyelim ama neticede yani dernek dernek pazarında her ne kadar işte dört bin nüfus olsa da Türkiye genelinde ben tahmin ediyorum otuz beş kırk bin kişi civarında dernek pazarlığı var.
otuz beş bin kişi. Ölüler de var, var.
Bunlara, bunlara ulaşabilirsek ne mutlu bize.
Evet işte. Zaten ulaşmak da bu medya sayesinde oluyor. Yani şu anda biliyorsun mektup yok. Telefon kullanılmıyor.
Ya,
Adam mesaj atıyor. Yani onun için aslında bizim vakfın mevcut medya şeyleri, e, sayfaları aktif halde olması lazım.
daha daha etkin kullanılması lazım.
Evet, evet.
Onlarla alakalı da işte bazı arkadaşlarımıza biraz daha fazla e, üzerine düşüp yetki verip e, daha fazla insanlara ulaşmak için çalışmalar yapmamız lazım. Doğru diyorsun.
Evet. Başkanım şimdi şunu soracağım. Gecemizdeki atmosferi orada gördük. Hep beraber gördük.
Evet.
Çok güzel bir atmosfer vardı. İnsanlar geceye sarıldılar. Geldiler. Şartlar ne olursa olsun. Sizin gözlemleriniz ne oldu? Nasıl bir, yani hoşunuza gitti mi?
Hoşumuza. Evet, şimdi e, gece atmosfer olarak da çok güzel oldu. Bence e, mekan da geçen seneki yerden daha e, güzel bir, e, ferahtı, daha e, elit bir mekandı.
Şey, ferahtı.
E, programımız da güzel oldu. Geceye katılan sanatçı kardeşlerimiz e, Mustafa İlhan olsun, e, Sedat Keskin olsun, e, Murat Genç, ondan sonra sonuç Kubilay gerçi çok fazla sahne alamadı ama e, Tahsin Terzi'nin orkestrasının şefliğin eşliğinde Onay Şahin bana göre on numara on numara program yaptılar.
Sedat Keskin, Murat Genç, Kubilay Talay, Tahsin, çok güzel oldu. Evet.
Yani özellikle Hasan Cansız'ın böyle bizim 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 yöremizin enstrümanı olan kavalla beraber böyle bir yaylalarda olmasak bile bir dolaştık.
Kavalı müthiş.
Herkes kafasında yaylaları bir dolaştı. Bana çok kişi telefon açtı şey kaval için.
Hmm.
On numara oldu. İnsanlar da eğlendi bence. Güzel oldu yani.
Evet. O telefon edenlere YouTube kanalının adresini ver, oradan izlesinler. Bugün yayınladım e, Hasan Cansız'ın horonunu, Kaval. Bu oradan izleyebilirler. Şu anda yayında. Evet başkanım. Yöremizin bir değeri olan Üstad Yusuf Cemal Geskin, sağlık durumu iyi olmamasına rağmen bizi kırmayarak geceye katılmıştır.
Evet.
Bu konuda bir şey demek ister misiniz?
Şimdi Yusuf abi biliyorsun bizim yöremizin öne çıkan e, kültür alanında e, yöremizi en güzel şekilde temsil eden, sadece yöremizde değil, ünü bütün e, Türkiye'ye yayılmış bir abimiz. Kemençe konusunda üzerine yok. Bu son zamanlarda işte talihsiz bir rahatsızlık geçirdi. Şu anda halen tedavisi devam ediyor. Ben ara ara Yusuf abi arıyorum. E, telefonla görüşüyoruz. Geçen sene de e, şey yaptık, e, davet ettik onu gecemize ama programı uymadığı için katılamadı. Bu sene sağ olsun geldi. E, geceye, gecede biraz duygusal anlar da hem kendisi yaşadı hem e, izleyenlere de duygusal anlar yaşattı.
Evet, yaşandı.
Bence e, Yusuf abimize bizim biraz daha sahip çıkmamız lazım.
Evet, evet.
Yani e, dernek pazarlılar olarak e, elimizdeki bu değeri biraz daha kıymetini bilmemiz lazım.
Evet.
Ben bununla alakalı e, önümüzdeki e, günlerde, aylarda diyelim e, bir ayrı bir program, ayrı bir program yapmayı düşünüyorum.
Ziyaret edelim.
Çok da buradan bunu söylemeyeyim çünkü Yusuf abinin de bundan haberi yok.
Evet.
Ee, İnşallah Yusuf abi de gerektiği şekilde bundan sonra e, daha fazla e, sahip çıkmış olacağız yani.
Evet. Şimdi başkanım, e, tabii ki kamu görevlilerini, dernek pazarında üst seviyedeki kamu görevlilerini davet ettiniz.
Evet.
E, bunlardan e, benim gördüğüm kadar Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Aşık iştirak ettiler. Kaymakam Bey'i göremedik. Muhtarlarımızın hiçbirini göremedik.
Şimdi tabii ben e, bütün
Bunların haberi olmuştur ama niye gelmediler? E, nedenleri neydi? Yani bunların
yani bilemiyorum, ben işte oradaki kaymakam beye de e, ulaştım. Hatta e, bir aksilik olmazsa katılırım demişti ama tabii yeni e, göreve başladığı için onların biraz böyle e, izinlerle ilgili sorunları oluyor. E, Kaymakam Bey'i ben e, mazur görüyorum bu konuda zaten. İlçe başkanımız e, o gün işte AK Parti'nin de Ankara'da kongresi vardı.
toplantısı vardı Ankara'da.
O daha önce bize e, özürlerini bildirdi. Ama muhtarlarımızı ben hepsine e, davetiye gönderdim. Neticede biz bu e, yani vakıf olarak öğrencilere burs vermenin yanında şey de yapıyoruz. Yani eğer mahallelerde yardıma ihtiyaç duyanlar varsa yani muhtarlarla da irtibat halindeyiz.
Yardım. İhtiyaç sahibi ol.
Olmamız gerekiyor zaten. Onlara da davetiye gönderdik ama olmadı. Bilemiyorum artık.
Belki hava muhalefetinden dolayı mı korktular gelmeye?
Olabilir, olabilir. Şeyde mesela gecemizde Yakup Atalay da olacaktı.
Evet, o da gelmedi.
Uçağı uç, iki, ta, iki sefer iki sefer uçağım ertelendi dedi.
Onda e, dikkatimi çekti. Ha, evet.
E, gelemedi. Muhtarlar için de aynı şey söz konusu olabilir. E, bundan sonraki senelerde inşallah onlar da e,
Şimdi başkanım bir şey daha söylemek istiyorum da bazı arkadaşlarımız, sanatçılarımız hepsi bizden olsun diyorlar.
gelirler ya.
Bu görüşe katılıyor musunuz?
Hepsi bizden zaten. Hepsi.
Yani onayı bizden kabul ediyorum ben. Yani biz Çaykaralıyız aslında.
Şimdi biz esasında Çaykara hepimizin kimliğinde Çaykara yazıyor zaten.
E, benim Çaykara yazıyor.
İşte o görüşlere de saygı duymak lazım. Bazı arkadaşlar öyle istiyorlar.
Evet.
Ama zaten e, Onay da bizim oralı. Yani yabancı değil.
Evet, bizim oralı burada
Yani bizim burada aramızda yetişmiş bizim arkadaşımız. E, esasında bak ben samimi söylüyorum. Geçen sene İsmail Türüt vardı programda. E, bence Onay Şahin'in e, performansı İsmail'den daha güzeldi.
çok daha iyiydi. Çok daha iyiydi.
Yani e, o bakımdan çok böyle ayrım yapmamak lazım. Yani çünkü bir de şu var.
Aynen öyle.
Mesela bu sene e, Onay Şahin'i getirdik. İşte dernek pazarı olsun diyoruz. Her sene dernek pazarında kaç tane sanatçı var?
Sanatçımız yok.
Yani insanlar şimdi sürekli hep aynı yemeği yemek ister misin?
Aynen öyle.
Biraz değişiklik olması lazım.
Lazım. Ya fazla ne diyorlar ona, makro milliyetçi de olmamak lazım.
Olmamak lazım. Doğru.
Yani biz şimdi biz Trabzonluyuz.
Ama Trabzon'un en küçük ilçesi olan Dernekpazarlıyız. Şimdi biz Dernekpazarı'nda kaç tane sanatçı var? Trabzon'da kaç tane var? E Trabzonlu bizden sayılmıyor mu? Sayılıyor.
Ya şimdi zaten başta da dedin ya, Dernekpazarı, Çaykara ikisi bir zaten.
Bir, bir.
Bak bizde şimdi benim rahmetli dedem nüfus kağıdında of yazardı, ofluydu.
Oft. Aynı bizim de öyle.
Babam Çaykaralı. Biz de işte şey ilçe olduk diyelim şeyden sonra.
Evet, bizim çocuklar Dernekpazarlı.
E, bizim çocuklar oldu Dernekpazarlı. Ama Dernekpazarı, Çaykara birbirinden ayrılmaz zaten.
Evet.
Belki önümüzdeki yıllarda o birleşme belki resmi olarak da olacak belki. Yani çünkü şu anda köylerdeki nüfusun büyük bir kısmı
Olacak. Taşındı.
taşındı, büyük şehirlere göç, göç etti.
Göç etti.
Nüfus azalıyor sürekli.
Evet.
Devlet de bu konuda belki e, ileriki yıllarda bir adım atabilir yani, bilemiyorum.
Evet. Şimdi ben de bir şeyler söylemek istiyorum. Ben e, geceyi çok olumlu buldum. Tabii e, maddi yönden ne olduğunu ben bilemiyorum da. E, ben orada çekimler yaptım. Bizim yörenin gazetecisi
Şimdi senin senin yanında Fahri Hocam da. Evet.
gecemizde çekimler yaparken Fahri hocamız bize çok yardımcı oldu. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Fahri hocamı aslında devamlı takip etmek lazım, kullanmak lazım da. Çünkü Fahri hocam Dernekpazarı'nın kültürü.
Evet.
Bütün kültür dağarcığında. Bundan faydalanmak lazım.
Aynen öyle.
Yaşı da ilerledi.
Kül, kül, kültür kasası.
Evet, kültür kasası. Bundan faydalanmak lazım.
Ama yaşı ileri diyorsan Fahri Hocam daha delikanlı yani.
Evet, delikanlı da <laughs> şimdi yani demek istediğim bunu boş bırakmamak lazım. Ben mesela bu sene göğe gittiğimde onunla bir birçok proje düşünüyorum.
Doğru diyorsun. Onun ondaki ondaki bilgi hazinesinden istifade etmek lazım.
İnşallah etmek lazım. Çünkü onda kültür var, folklor var, yöresel e, gelenek, görenekler hepsi var.
Arşivi, arşivi, arşivi çok zengin.
Arşivi çok zengin. Sonra fotoğraf arşivi çok zengin. Bundan elli sene, altmış sene önceki insanların fotoğrafları var onda. Fahri Hocama bu konuda çok teşekkür ediyorum. Çok azimli bir genç gibi hala bırakmıyor. Kendilerine buna saygıyla selamlarımı gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben, ben de aynı şekilde.
Şimdi başkanım son olarak şunu söylemek istiyorum size. Bundan sonra hedefleriniz ne olacak? Ve bu hedefleri gerçekleştirirken işte o andaki değerlendirmelerinizi de yaparsanız çok memnun olurum.
Yani ben şimdi e, yapılan güzel işlerin özellikle hemşerilerimiz tarafından desteklenmesini istiyorum.
Biz e, gençlerimizle beraber ancak bir yere varabiliriz. Gençlerimizi bir şekilde buraya çekmemiz lazım. Yani ben e, bu gece için aşağı yukarı İstanbul'da e, okuyan yüze yakın öğrencimiz vardı. Bunlara tek tek ulaştık. Ama geceye katılanların sayısı bir elin parmaklarını geçecek kadar bile değildi yani.
Genç.
Yani biz e, gençleri bir şekilde buraya almamız lazım.
Şöyle başkanım düşünseydi mesela her gelenin yol masrafını çekeceğiz deseniz belki de imkanları yoktur bunları öğrenci. Neredesiniz? İstanbul'un bir şeyinde işte adres şuraya, şuna bin, buna gel, ne kadar masrafın varsa vereceğiz deseydiniz.
Yani bu, bu
Ya amaç dediniz ya, oraya onları toplamak, o atmosferi onlar da görsün.
şimdi yani şimdi esasında gençler e, hep alma odaklı. Biraz biraz da vermek lazım.
Peşinde.
Yani şimdi vakfı takip etmek lazım. Madem vakıftan işte bir şeyler alınıyor. E karşılığında bak fazla bir şey istemiyoruz. Diyoruz ki bizim etkinliklerimizde bizimle beraber olun.
Evet. Evet.
Hafta sonları gelin. Biz hatta yukarıda bizim restoranımız var biliyorsun. Restoranda gençlere yüzde kırk indirim şey uyguluyoruz.
Uyguluyorsunuz.
Dedi ki İstanbul'da okuyan veya başka illerde İstanbul'a gelip de gelip vakfımızda yemek yiyenlere yüzde kırk indirim yapın dedik. Onu da biz yönetim olarak o indirimi de kendimiz karşılayacağız dedik. Yani işletmeci zarar da etmeyecek bundan.
Evet.
Yani istediğimiz bu. Gençlere yönelik biraz daha çalışma yapmamız lazım. İşte
Güngören ve çevresinde öğrencimiz var mı? Bunlar gelebilir mesela.
ya her taraftan gelebilir İsmail abi. Sadece Güngör'ün
İşte mesela adam bir yemek için daha karşıdan buraya gelir mi?
ya hafta sonu niye gelmesin?
Ha, hafta sonu gelir, evet.
Bur- burada şimdi her türlü şey burada var. Yani gelip burada bir insan bir günü çok rahat geçirebilir.
Doğrudur.
Yani eşini, dostunu görürsün. Bir akrabanı görürsün.
Evet.
Oturup sohbet edersin, muhabbet edersin. Bunlar önemli şeyler.
Evet.
Şimdi gençlik kollarını da faaliyete geçiriyoruz. Bizim Emre Çömlek var.
Hmm, Mustafa'nın oğlu.
Onu evet, Gençlik Kolları Başkanı yaptık onu. İnşallah onunla beraber gençleri biraz daha e, toplayacağız, yani toplamamız gerekiyor.
Toplayacaksınız. İnşallah. İnşallah.
E, onun haricinde e, şey olarak bu işte Ramazan etkinliği, iftar programları olabilir. Yine mahallelerin e, kaynaşması, Ramazan'dan önce kahvaltı programları oluyordu. Onlara e, devam edeceğiz inşallah. Bir hava muhalefetinden ertelediğimiz bir piknik olayımız vardı.
Geçen sene.
Evet. Onu bu sene yapmaya çalışacağız.
Tarih
E, tarih onu yönetim kuruluyla konuşup ona göre bir karar belirleyeceğiz.
biraz erken olsun da ben de burada olayım. <laughs> Çünkü ben Nisan'ın sonuna doğru
İnşallah. Memlekete giderim diyorsunuz.
hmm, Şimdi başkanım, güzel bilgiler aldık. Çok teşekkür ederiz. Ee, son olarak ne söylemek istersiniz?
Ben e, geceye katılan herkese, maddi manevi yardımda bulunan herkese çok teşekkür ediyorum. Bu vakfı kurup, kıt imkanlarla kurup, bugünlere gelmesini sağlayan bir sürü abilerimiz var. Bunların bir kısmı ahirete intikal etti.
Evet.
Onlara Allah'tan rahmet diliyorum.
Amin.
Diğerlerine sağlıklı uzun ömürler diliyorum.
İnşallah.
Biz bugün eğer hayır işi yap- yapıyorsak, yapabiliyorsak, buna aracı oluyorsak onların sayesinde oluyor bu. Ben hepsine çok teşekkür ediyorum. Bütün hemşehrilerime saygılar, sevgiler. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Evet. Sayın seyircilerimiz, şu anda programımız bitmek üzere. Sizlerden şunu rica ediyorum. Dernek Vakfı kanalına abone olun. Seyretmiş olduğunuz videoları beğenin. Yorumunuz varsa yorum atın. Çünkü bu kanalı büyütmek istiyoruz.
Abone sayımız şu anda ne kadar?
iki bin, iki bin dört yüz altmış mı ne öyle bir şey.
Yani onu bu yıl sonuna kadar bir hedef koyalım İsmail abi.
Ha, ben bir tam olarak bakayım.
Ee, bu yıl sonuna kadar bunu dört bin yapabilir miyiz acaba?
İnşallah e, insanlarımız bize e, iki bin dört yüz altmış altı. Bak bu iki bin üçü şu e, geceden sonra elli kişi arttı.
Anladım.
İşte bu, ama başkanım şöyle bir şey. Biz çalışmamız lazım. Niye? İnsanlar videolar yüklenmediği zaman bu aktif değil diye çekiliyor buradan.
Doğrudur, doğrudur.
Şimdi biz burada üstte bir şeyler al, ha, içerik.
Biraz daha fazla içerik üretmemiz lazım.
Şimdi içeriği olan, üretebilen kişiler varsa kısa videolarda olabilir, short videolarda olabilir. Bize göndersinler, biz yayınlayalım.
Onları da göndersin. Doğru diyorsun.
Boş kalmasın bizim günlerimiz ve izlenim artar o zaman.
Evet, doğru diyorsun.
Herkese sonsuz teşekkürler. Bizi dinlediğiniz için çok sağ olun. Bay bay.